Bir varmış da bir.
Herkese merhaba. Ayağına diken batan serçeyi okuyacağız bugün. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken uzak diyarlardaki bir ormanda tüm hayvanlar neşe içinde yaşarmış. Günlerden bir gün ırmak şırıltılarının arasında küçücük bir serçenin inleyen sesi duyulmuş. Bu minik serçe kırlarda gezinirken ayağına bir diken batmış. Serçe dikeni çıkarmaya çalışmış ancak ne kadar uğraşsa da diken bir türlü çıkmamış. Çaresizce yardım aramaya başlamış. Nihayet ileride bir kulübe görmüş. Kulübenin önünde yaşlı mı yaşlı, tombul mu tombul, al yanaklı beyaz yaşmaklı bir nine varmış. Nine fırında ekmek pişiriyormuş. Etrafta mis gibi ekmek kokusu varmış. Bizim serçe inliye inliye ninenin yanına koyuvermiş ve "Nine, nine, ayağıma diken battı, çıkarır mısın?" diye ayağını uzatmış. Nine hemen serçeyi nazikçe avucunun içine almış, serçenin ayağındaki dikeni dikkatlice çıkarmış, ayağındaki diken çıkınca serçe derin bir oh çekmiş. Nineye teşekkür etmiş ve demiş ki, "Nine, nine, ayağımdan çıkardığın dikeni sakın atma. Benim biraz işim var. Döndüğümde dikenimi göremezsem şu mis gibi kokan ekmeklerinden birini alıp kaçarım. Ona göre," demiş. Nine serçeye dikeni saklayacağına dair söz vermiş. Serçe de hızla uçarak uzaklaşmış. Aradan biraz zaman geçince nine, "Küçük serçe nasılsa bir daha gelmez. Bu işe yaramaz dikeni yakayım gitsin," demiş. Demiş kendi kendine ve dikeni ateşe atmış. Ateşte mis kokulu ekmekleri pişirmeye devam etmiş ama bir süre sonra serçe geri dönmüş. "Nine, nine, ben geldim. Dikenimi versene," demiş. Nine şaşkınlıkla, "Aa, ben sen gelmezsin diye dikenini ateşe attım. Diken senin ne işine yarayacak ki?" demiş. Verilen sözünün tutulmadığına sinirlenen serçe, ninenin ekmeklerinden birini alıp kaçmış. Serçe ağzındaki ekmekle uçup gitmiş. Dağlar tepeler aşmış, çok yorulmuş. Aşağıya baktığında bir yayla görmüş. Çayırlarda koyunlar, kuzular otluyormuş. Çoban da bir ağacın gölgesinde dinleniyormuş. Serçe yavaşça çobanın yanına konuvermiş, ağzındaki ekmeği güzelce yere bırakmış, sonra çobana, "Çoban kardeş, çoban kardeş, bu ekmeği süte doğra. Ben de az sonra geleceğim, sakın ben gelmeden yeme. Şayet beni beklemezsen en besili koyununu alır kaçarım," demiş. Çoban serçeye dönmüş ve "Tamam tamam beklerim," demiş. Serçe gittikten sonra çoban koyunlardan birini sağmış, sıcacık süte serçenin emanet ettiği ekmeği doğrayıp afiyetle yemiş.
Nasıl olsa küçücük bir serçe, ekmeği onsuz yesem ne olacak ki diye geçirivermiş içinden. Aradan biraz zaman geçtikten sonra serçe yine çobanın yanına gelmiş ve ona seslenmiş. Çoban kardeş, çoban kardeş, ne yaptın ekmeğimi? Yedim demiş çoban yere bakarak. Serçe çobanın bu hareketine çok kızmış ve onun en besili koyununu alıp kaçmış. Kır bayır demeden uçmuş. En sonunda yorulmuş ve bir düğün evine konmuş. Ağzındaki koyunu yavaşça yere bırakmış ve düğün sahibine şöyle demiş. Koyunumu size emanet ediyorum. Sakın ona bir şey yapmayın, yoksa gelininizi alır kaçarım. Düğün sahibi gülerek, minik serçeye bak, gelinimizi kaçıracakmış diye geçirmiş içinden. Ardından küçük gördüğü serçeye bakarak, tamam tamam, sen git serçe kardeş, koyunun bize emanet demiş ama serçe gider gitmez koyunu kesmiş ve düğüne gelen misafirlere ikram etmiş. Serçe geri döndüğünde bu duruma çok öfkelenmiş. Hemen kanatlanmış ve gelini alıp gökyüzüne yükselmiş. Kırlar bayırlar aşmış, çok susamış. Bir yerde dinleneyim de su içeyim diye düşünmüş. Aşağıda bir çeşme görmüş. Yavaşça aşağı inmiş. Ağzındaki gelini yere bırakmış. Çeşmeden su içmeye başlamış. Serçe su içerken kulağına bir türkü sesi gelmiş. Bu türküyü kim böyle söylüyor dertli dertli diye kendi kendine söylenirken oradan geçen davulcuyu görmüş. Serçe davulcuya, bu gelini sana vereyim, sen de bana davulunu ver, olur mu demiş. Davulcu geline bakmak için kafasını çevirince bir de ne görsün? Sevdiği kız tam karşısında gelinlikle oturuyor. Meğer kızın da davulcuda gönlü varmış, ancak kızın babası kızını fakir birine vermeye razı olmamış. Davulcu da bu yüzden dertli dertli türkü söylüyormuş. Serçenin bu teklifi üzerine davulcu ve kız çok mutlu olmuşlar. Davulcu sevinçle elindeki davulu serçeye vermiş. Serçe de davulu alıp köyün minaresine çıkmış ve başlamış çalmaya. Dikeni verdim, ekmeği aldım. Ekmeği verdim, koyunu aldım. Koyunu verdim, gelini aldım. Gelini verdim, davulu aldım. Dambulu dak dak, dambulu dak dak. Böylelikle serçe bilmeden sevenleri kavuşturmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden.